Müslümanlar da değişim istiyorlar. Konuşuyorsun Müslümanla, şikayet ediyor. Efendim diyor, ben bu ekonomik sömürü düzeninden rahatsızım. Bu faizci sömürü sisteminden rahatsızım ve bir değişim istiyorum. Tamam. Kimi getireceksin yerine? Getirdiğin adam da faizci. Diyor ki biz ilk geldiğimiz zaman hemen faizleri yükselteceğiz. Bu nasıl değişim? Şikayet ediyor. Diyor ki ben diyor ahlaksızlıktan, çıplaklıktan, sapkınlıktan şikayet ediyorum. Çok güzel Müslüman kardeşim. Neyle değiştiriyorsun? Bununla değiştir. Bu adam diyor ki ben geldiğim zaman diyor İstanbul Sözleşmesi'ni uygulayacağım hemen diyor. LGBT'yi protesto ettiğin zaman diyor ben onu diyor nefret suçu sayacağım diyor. Bu nasıl bir değişim ya? Sen bu sistemin içerisinde sistemin istemiş olduğu bir değişimi yapıyorsun. Haksızlıktan ve adaletsizlikten şikayet ediyor. Kimi getireceksin? Ben bunu getireceğim. <laughs> Bu adam diyor ki ben gelir gelmez diyor Avrupa Birliği normlarını uygulayacağım diyor. Sana zaten bütün haksızlıkları, zulümleri yapan bu sistem değil mi? Zaten sen bu batılı sistemden çekmedin mi? Evet çektim. Diyor ki efendim ben eğitim sisteminden şikayetçiyim, Müslüman olarak değiştireceğim. Peki kimi getiriyorsun? Kiminle birlikte değişim yapıyorsun? 4 ve 6 yaş Kur'an kurslarını geldiğim zaman kapatacağım diyen adam, sen bununla mı değişim yapacaksın? Böyle bir değişimi nasıl Müslüman talep edebilir? Bizim aklımızla oyun mu oynanıyor? Niçin biz, Erbakan hocamız ne söylüyordu? Biz sistemin sunmuş olduğu ne sağdayız ne soldayız. Biz dinimizin ve inancımızın gereği hak yol neredeyse biz oradayız. Niçin biz bunlara mecbur olalım? Niye biz sağa mecbur olalım? Niye sola mecbur olalım? Sistemin, bozuk düzenlerin, emperyalist sistemlerin bize dayatmış oldukları ya şunu seçeceksin ya bunu seçeceksin Müslüman bir kere baştan reddeder. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize emanet ettiği Kur'an ve sünnet var. Kur'an ve sünnet çizgisinden milim ayrılmadan gücümüz yettiğince kaç kişi olursak olalım, kim bize ne derse desin biz o yolda yürümek zorundayız.